Evet arkadaşlar, kızımız bugün ilk yavrusunu yaptı. İkinciyi bekliyoruz inşallah. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Evet, şu anda yavrusunu yalıyor. İkincisi de büyük ihtimal on on beş dakikaya doğurmaya başlar. Şu anda onu yalıyor. Birazdan da emzireceğiz. İyi günler.
İkizimiz de geliyor inşallah.
Çıkarayım ben.
Dur ben çıkarayım, dur. Dur çıkarayım.
Evet, ben çıkardım.
Ver anahtarını. Ondan bir şey olmaz. Korkma korksun mı?
Ne bak sucuk gibi.
Bu siyah.
Siyah beyaz.
Allah Allah. Baba beyaz. Evet izleyicilerimiz, şu anda üçüncü geliyor inşallah.
Kabak üçüncü.
Kazasız belasız. İnşallah maşallah. Beğeninizi bekliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayalım. Videoların devamı için. Şu anda üçüzümüz yolda Allah'ın izniyle. Kazasız belasız. Tabii keçi de artık yoruldu. Üç, üçüncüyü çıkaracak. Maşallah. Tamam.
Siyah.
Evet, şu anda üçüncümüz geldi.
Siyah mı beyaz mı?
Evet. Maşallah diyelim lütfen. Maşallah, maşallah.
Ay. İyi.
Baba siyah, beyaz.
Siyah.
Arkadaşlar biz ikiz bekliyorduk. Üçüz doğurdu. Dördüz de olabilir. Bekliyoruz bakalım.